Merhaba, bu videomuzda Metodbox'ta ödev tanımlamayı hep birlikte öğreniyoruz. İnternet tarayıcımı açtım. Google'dayım. Arama kısmına Metodbox yazıyorum. Enter'a bastım. Gelen seçeneklerde metodbox.com sitesine tıklıyorum. Açılan sayfada sağda Metodbox giriş butonuna bastım. Stois kullanıcı adımı giriyorum. Şifre ekranını dolduruyorum. Şifre yazarken büyük ve küçük harf uyumuna dikkat etmem gerekiyor. Giriş bilgilerini girdikten sonra Stois ile bağlan butonuna bastım. Ve Metodbox'a girişi sağladık. Buradan hangi kademelere ödev vereceksem gelip buradan seçiyorum. Örneğin ben ilköğretim 4. kademesine ödev vereceğim. Ve ben 4B sınıfına ödev vermek istiyorum. Sonrasında ekranın sol kısmında buradaki seçeneklerden ödevler kısmını buluyorum ve tıkladım. Sağ tarafta yeni ödev gönder seçeneğine basıyorum ve ödevimi göndermeye başlıyorum. Buradan dersimi seçebilirim. Ben şu anda sadece kodlama ve robotik dersi görebiliyorum. Sizler farklı derslere girebiliyorsanız onların listesi karşınıza gelir. Ödev adına ben bilgisayar donanımları yazıyorum. Ödev açıklamasına öğrencinin göreceği bir takım içerikler ya da açıklamalar yazabilirim. Örnek, bu ödevi yaparak bilgisayar donanımlarını öğreneceksiniz diye bir açıklama belirtebilirim. Dilerseniz sizler de kendinize uygun olan ya da sizin yazmak istediğiniz bir açıklama varsa buradan tanımlayabiliyorsunuz. Bu kısımları doldurduktan sonra ileri butonuna basıyorum. Karşıma gelen ekranda ünitemi buradan daha önce seçmişim zaten. Buradan konuyu seçiyorum. Bilgisayar donanım araçları tıkladım. Tıkladığımda Metodbox'ta yüklü olan içeriklerimi buradan görebiliyorum. Dilersen buradaki filtreleri kullanarak sadece görmek istediğim içerikleri de buradan sıralayabilirim. Şu anda bende sadece konu anlatım videoları olduğu için ben bunu seçtiğimde sadece konu anlatım videolarını buradan görebiliyorum. Bu videolardan ödev vermek istediğim bir tanesi varsa ödevin üzerindeki bu boş beyaz kareye basıyorum ve bunu öğrenciye ödev olarak işaretleyebilirim. Bilgisayar parçaları tanıyalım videosunu verdim. Ben Bilgisayar yazılımı kısmını da ödev vermek isteyebilirim. Buna tıklayabilirim. Ya da gelip buradan fare ve klavye kullanımında tıklayabilirim. Tekrar ileri butonuna basıyorum. Ve bu ekranda dilersem kendi bilgisayarımda olan bir içeriği ekleyebilirim. Dilersem buradan dosyayı bilgisayarımdan tıklayıp sürükleyebilirim ya da buraya tıkladığımda bir açılır pencere karşıma gelecek. Bu pencerede bilgisayarımda bulunan içerikleri görebiliyorum. Sağ tarafta özel dosyalar seçeneği aktif. Bazı dosyaları göremeyebilirsiniz. O nedenle tüm dosyaları seçip buradan ödev vermek istediğim bir resim olabilir, video olabilir, bir ofis dokümanı olabilir ya da bir PDF olabilir. Ben buradan eşleştirme seçeneğine basıyorum. Daha önce ben bunu bilgisayarıma yüklemiştim. Ve buradan dosyamı yükledikten sonra kaydet seçeneğine basmak zorundayım. Eğer kaydete basmazsam ödevim karşı tarafa iletilmeyecektir. Ve buradan başarılı kısmını gördükten sonra da eşleştirme dosyamın yüklediğinden emin oluyorum. Sadece resim, video değil, dilersen buradan yazı da ekleyebilirim. Örnek tıkladım, yazı ekle diyorum ve buraya öğrencilerin görebileceği ya da ödev yönergesi ya da bir ödev açıklaması varsa onları da buradan ekleyebiliyorsunuz. Tekrar dosya ekle kısmından geldim ve buradan ileriye basıp devam ediyorum. Dijital ödev kısmını geçiyorum. Oluşturmadan devam et seçeneğine bastım. Burada da ödevi kime göndereceğimi program bana soruyor. Tıklıyorum seçeneklerden. Ben 4B'ye ödev vermek istiyorum. Dilersen buradan 4A'ya da ödev verebilirim aynı ödevi. Ve buradan yeterlilik seviyesinde yapılmadı olarak işaretledim. Buradan 4B sınıfının tamamını görebilirim. Alt kısma indiğimde 4A'nı da görebilirim. Ve bunlardan dilersem örnek bu öğrencilere ödev tanımlaması yapmayabilirim. Ve bu kişiler bu ödevi görüntülemeyeceklerdir Metodbox'larına giriş yaptıklarında. Ama ben şu anda hepsini seçtim. Ve buradan tekrar ileri butonuna basıyorum. Sol tarafta hazırladığım ödevin ile ilgili içerikleri mevcut, tanımlamaları mevcut, açıklamalar mevcut. Zaten buradan görebiliyorum hepsini. Açıklamamı görüyorum, okulu görüyorum ya da bu ödevi kaç kişiye vermişim buradan da bunu görebiliyorum. Başlangıç tarihini Şu anda 1 Ekim. Ben 1 Ekim'i seçtim. Buradaki takvim kısmına bastığımda seçim yapabilirim. Saatini ise buradaki saat işaretine tıkladığımda karşıma geliyor. Örneğin ben 16.07 olarak işaretledim. Bitiş tarihini de buradaki boş takvime bastığımda karşıma gelen takvim sayfasında örnek veriyorum. Ayın 3'ü olsun, pazartesine kadar ödev sonlansın ya da bitiş tarihi olsun. Ve bundan saate bastığımda da ödevin bitiş saatini de ayarlayabiliyorum. Ve buradan ödev gönder dediğimde ödevimi başarılı bir şekilde tanımlamış oldum. Bu ekrandan çıkayım. Örneğin başka bir yerdeyim. Daha önce verdiğim ödevleri görmek için tekrar mouse'umu sol tarafa getirdim. Dilersen burayı sabit halde de bırakabilirim. Bu yuvarlak seçeneğe tıklayarak ödevlere bastım. Ve buradan daha önce verdiğim ödevleri görebiliyorum. Ödevin detay kısmına bastığımda ödevi incele ya da ödev tarihini güncelle ya da dilersem ödevimi iptal edebilirim. Şimdi ödev verme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi de öğrenci bu ödevi görebiliyor mu ya da göremiyor mu kısmını inceleyelim. Ben kendi hesabımdan çıkış yapıyorum. Ve buradan bir öğrenci ismi yazacağım. Serhat Menekşe ve şifresine girdim. Sonuçla bağlan diyorum. 4B ve 4A sınıfına ödev vermiştim. Tekrardan aynı yere geldiğimde şu anda öğrenci sayfasındayım. 4B sınıfındadır bu öğrenci. Ödevlere bastığımda burada gördüğünüz gibi ödevimiz sistemde tanımlı. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler.